Aynen, çok iyi anladım.
Tamamıyla oynayan adamın eline bakan.
Takım komponu takip ediyor mu etmiyor mu ona bakan iyi kıvamda
Aynen. O yüzden çok hoşuma gidiyor. O yüzden yeri çok iyi bence.
Arlott. Valla Vamos diyor ki kardeşim bunlar ne oynamışlar? Şöyle bir geçmiş maçlara bakmışlar. Sıradan bana tıklıyorlar. Böyle devam etti. Bu iş Beatrix geldi. Beatrix'e bir koridorda falan iyi. Karşısına ne alırsanız alın ittirip yani sürekli kule altını kasmaya çalışacağı için bu noktada onu counterlamak gibi bir şey çok fazla olmayacak.
Yok.
Ekstra olarak herhangi bir assassin durumu da söz konusu değil.
Değil.
Yani Glue'yla suyu bir miktar rahatsız eder de öyle arkalara sarkma, güvenli oynamaya çalıştığında rahat olmayacak onlar için. Chu varken, Alpha varken, Zushin varken, yani Zushin'i falan öyle bam güm dive'layamazsın.
Evet. Tabii.
Yani adamı öttürürler. Bakalım son iki seçim ne olacak? Altın koridorunda burada mesela Nathan'ları falan çok görmüştük. Acaba bir kez daha isteyecekler mi yoksa daha farklı şeyler mi?
Geri geldi.
Kerry bence çok iyi. Hala artık Carmilla. Oo, bir kere seçildi, ikincisine gidiyoruz. Biraz burada özel durumlar var.
Ceplerden.
Abi işte Vamos ya. Vamos olunca mesela bu kompu sabah deseler Anıl böyle bir şey seçecekler. Derim ki ne yaşanmış seçim yasaklamada.
Evet, harbiden neler yasakladılar ki bunlara gidildi.
Heh derim ama bir de işin aması var. Aslında baktığında hepsi kendi koridorunda. Belki ilk pikte hemen konuşmadığımız isimler olsa da bence çok güzel duruma göre iş yapabilecek kahramanlar. O yüzden ben şahsen memnun kaldım. Ki dünkü Kerry'i falan hatırlayalım.
Gayet netti. Evet.
Dokundurtmuyorlardı yani.
Beatrix, dünkü Beatrix'i de hatırlayalım. Chu ultide Sniper ulti ıskalamıştı arkadaşlar.
Hı. <laughs> Ya sen nasıl bir adamsın ya.
<laughs> Ama aklımda o benim hala ya.
Bakın o kara gün.
O kara gün. Oo ve Terizla geldi. O dördüncü seçim olacak turnuva genelinde. Yani eski tabii eski Terizla'dan eser yok. Ama yine de turnuva genelinde yeri olan bir kahraman ultisiyle beraber yine çok iyi işler alındığı karşılaşmalarda ortaya koydu aslında. Ama tabii ki de geçtiğimiz dönemlerde, geçtiğimiz sezonlardaki o dominant performansı şu anda mevcut değil tabii Terizla'nın. Bakalım. BTK Vamos karşılaşması başlıyor.
Ve biz de birazdan mücadeleye geçişimizi yapıyor olacağız. İki kadro için de artık bir elenme serisi. Onu tekrar hatırlatmış oldum. 3 maçlık bir mücadeleye çıkıyor olacaklar. İki takıma da başarılar. Bir tarafta Malezya temsilcisi, diğer tarafta Amerika temsilcisine karşı. Terizla Alpha, Zushin, Chu ve Beatrix kombosu. Çok sık gördüğümüz bir combo değil tabii. Acaba nasıl sonuç verecek? Diğer tarafta zaten yani Cecilion'lardan falan bahsettik. Anlatmaya herhalde gerek yok diye düşünüyorum. Zorn başladı. Dakika 1.
Başladı abi kardeşim, dur bir dur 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 daha dur.
Daha telefon açılmadı yani.
Ya dur da orada adamın olduğunu bile bilmiyorsun, bir sakin ol ya. <laughs> İnanılmaz. İki tarafta tabii güçlendirmelerle başladı. Hoon çok ciddi hasar aldı bu arada. Düşecek mi acaba? Sıfırı da kullandı ama hiçbir işe yaramıyor. Zorn. <laughs> Yani FB'sini aldı. Sonra base spam'a devam etti. Oralı bile değil. Yani Hoon içinde çok kötü bir başlangıç oldu. Bir de safı da vermiş olması kabus yani direkt şu anda onun için.
Evet. Bayağı büyük problem. Vamos hazırlığını yapmış, skorunu çekti. Rakibin hatasını çok iyi değerlendirdi.
Birazcık fazla adım attı. Işınının da olmadığını biliyorlardı. Zorn direkt zaten üstüne çöktü orada. Zaten seviye 1'sin. İki kişi çöküyor üstüne. Ters ayakta da kalmışsın bayağı. Birazcık Hoon'un da adım hatası vardı yani. Sonuç olarak dolaşımcıyı ilk seviyelerde orta koridorda beklemekten daha normal bir şey olamaz çünkü. O adımı atmaması da gerekiyordu bu arada yani.
Aynen öyle.
Şimdi bakalım. Tabii çok bir fark yaratmayacak bu skor ama tabii iyi de bir başlangıç oldu Vamos adına.
Chicken burada XP yengecini almaya çalışıyordu. Observer'a teşekkürlerimi iletiyorum bu noktada. Yani tam yengece son vuruş gelirken <laughs> ama midde savaş çıktığı için normal. Zor bayağı bir dürtüldü. Hood'un üzerine doğru gitmek pek mantıklı olmayacak. Birazdan Kaplumbağa ile beraber tekrar pozisyon kovalayacaklar. Mobazane 5 seviye olmak üzere. Bunu ufak ufak dürttüler. Şimdi geri doğru çekiliyor. Zorn biraz yani ısrarcı davranıyor. Gerek var mı buna çok emin değilim. Chibi Kaplumbağa için pozisyon almaya çalışacak. <laughs> Zorn tabii.
<laughs> Yani inanılmaz bir karakter ya bu arada.
Çok iyi ya.
Bak bulabildiği her ihtimalde.
Ve base atması lazım gerçekten yani. İşte bak bu problem ama az önce dürtüldüğü için şu anda buralar aynen sıkıntı.
Evet, 3'e 2 kaldılar.
3'e 2 kaldılar. 4'e 3'e gelecekler. Shark'ın gelişiyle beraber ve burada Chicken içeri doğru hemen hamlesini yaptı. Yan tarafta çok rahat bir ultiyle beraber Chibi'yi indiriyorlar.
Of, Chibi kötü kaldı.
Hun son dokunuşu yapan oyuncu artık bu noktada Chibi yokken aynen Kaplumbağanın alınması lazım.
Çıkmaları lazım ama.
Zor çaldı. Nasıl olabilir yani şu pozisyonda Mobazane'den nasıl böyle bir hata gelebiliyor?
Spamla ha ha ha. Yani özellikle de Chibi alınmışken o kadar erken. Yani Chibi de iyi.
Abi daha ne istiyorsun?
Evet, Chibi'yi de iyi aldılar bu arada. Shark iyi okudu orada oyunu. Hun da güzel hasar çıkarttı. Yani açıkçası Chibi alınmışken Zorn bayağı şapkadan tavşanı çıkardı. Maça çok iyi başladı Zorn.
Evet. Shark hemen üst tarafa doğru ilerliyor. Tabi burada özellikle Kerry ve Beatrix'in belli bir noktaya kadar koridordan çıkmak istemediğini biliyoruz. Bir taraf ışından diğer taraf saflaştır oynuyor.
Evet.
Rakipteki kitle kontroller düşünülünce Alfa'sı, Chu'su, işte ne bileyim Zushin'i, Terizla'sı Nets'in net ihtiyacı var. O saflaştıra.
Kesinlikle. Kesinlikle var. Yani yoksa <laughs> biraz dramatik şeyler olur.
Öttürürler.
Yani Zong tanklığına da güveniyor, anlıyorum.
Evet. Rahatsız da ediyor. Şarkı Hun da takip ediyor bu bölgeyi ama yok.
Evet.
Mobaze'nin oralı olmadı, o kampa döndü.
O da taşla oynuyor bu arada. Warlord. Koridoru ittirip ittirip şu anda oyunun sonuna kalmaya bakacak. Yani onun da bir acelesi yok. Şu an Team Vamos'un erken oyunda aldığı bütün bu üstünlükler gerçekten çok büyük problem BTK için. Çünkü zaten Vamos'un late game'i aşırı güçlü.
Evet.
Orayı kurtarmaları kolay olmayacak. Zorun üzerine doğru devam ediyorlar.
Ay.
Bu arada Chicken ultiyle beraber oyunu kurmaya çalıştı ama rakip takım temizlemekte kalmıyor.
Olmadı.
Neredeyse Hun'u da alacaklardı.
Saf geldi.
İçeri girmek istedi bu noktada Mobazane. Hasarı yeterli değil. Son bir dokunuş zorlan gelmesi lazımdı. Shark zorlamaya devam ediyor. Ultisini Çibi'nin üzerinde kullandı. Smooth'un gelişi de kesilince bu noktada dezavantajlı çıkan takım Team Vamos oluyor. Yani BTK için gayet güzel, temiz bir pozisyon.
Üzücü oldu yani, Hun'u alamadılar orada. Bir de bayağı da bir kaynak harcandı. Hun alınamayınca, çıkmayı başarınca biraz böyle işler sıkıntıya girdi. Özellikle bir de Zia da ortaya gelip de o roket ultiyi atınca zaten işler komple dağıldı.
Evet.
Çok iyi olmadı bu Team Vamos için. Biraz momentumu bu savaşla beraber kaybetmiş oldular böylelikle. Aynı zamanda da tabii Bloodthirsty Kings'i ikinci kaplumbağayı da teslim etmiş oldular aslında elleriyle. Güzel olmadı. Çivi alamamış bir bak, pardon, Çivi aldı, şarkı alamamış.
Aldı aldı.
Yanlış söyledim.
Aynen. Yeteneği dönecek. Dönmedi bu arada ya. Yarım saniyeyle sanırım yetişmedi.
Evet.
O yüzden aynen kaçabiliyor. Umutsuzluk bu arada Ziya'da sanırım gitti.
Direkt hızlı, evet Zia aynen.
Yavaş yavaş ilk eşyaları tamamlamaya başlayacaklar. Chicken'ın üzerine doğru devam ediyorlar. Smooth tepesine çökmek isteyecek burada.
Ultiyle çıktı.
Chicken aynen ultiyle beraber uzaklaşmak zorunda kaldı. Ya tabii Terizla artı Zushin'in de güzel bir orada interaksiyonu var. Yani onun ulti attığı yere hemen Zushin'le beraber kaldırmanızı kullanıp o süreyi bayağı bir uzatabiliyorsunuz veya rakibin ışınlarını falan zorlayabiliyorsunuz ama henüz bu tarz hamleleri görmek takım savaşları gelmediği için.
Evet.
Taşlaştırma da geliyor. Mobazane çok rahat şekilde düşürüldü. Alt koridordan kuleyi de oynamak isteyecekler ama üst tarafta BTK'den çok iyi bir hamle var. Burada ikinci kuleye doğru devam ediyorlar. Ve Ziyan'ın zaten ne kadar hızlı ittirdiğinden bahsetmiştik. Şu an birer birer bütün minyon dalgalarını almakla kalmadı. Üstüne de kuleyi
Evet.
bayağı bir harasladı. Yarı cana yakın neredeyse sanırım.
Yani Vamos'tan aşağı tarafta iyi oyun gelirken BTK de boş durmadı.
Bir 4'te 3'te 1.
Üst tarafta hemen güzel bir operasyon yaptılar.
Evet.
Tabii de Nets'i yakalayabilseler daha tatlı olabilirdi ama en azından alttaki kule takasına üstteki kuleyle, alttaki kule alımına üstteki kuleyle cevap vermiş oldular. Bunda da bir parlayan asa gördük şimdi. Dakika 6:20 dolaylarında. Yani bakalım şimdi görüldü Hun ama tabii problem olmayacak. Biraz daha terste Nets ve Smooth şu anda. Kaplumbağa da geliyor 10 saniye sonra ve neredeyse altın farkı yok.
Rahat çıktı oradan ve şimdi Kaplumbağa geldi. Biraz daha tabii konum da aldılar Sumut'un varlığıyla beraber. Chibi önce aşağıya tutacak. Ondan sonra burada Kaplumbağa'ya katılmak isteyecek. Yani Zia geliyor. Nets de gelecek ama Nets biraz daha uzaklardan geliyor. Yani bu sürelerde patlatmak isteyebilirler savaşı ama Nets de katıldı. Birazcık geç kalındı.
Aynen öyle. Smooth kendi tarafına çekmeye çalışacak Kaplumbağa. Shark girdi içeriye doğru.
İyi girdi.
Doğru hedef mi emin değilim ama bu kadar hızlı burst gelince kesinlikle doğru hedef. Bu saygı duymama işini çözmeleri lazım. Beatrix ulti zaten darmaduman etti oraları. 2'de 2'de geliyor. Chibi'yi de alacaklar. Valla BTK helal olsun. Tertemiz oyun. Vamos. Base spamladık. Gittik işte 1v3 orada kalmaya çalıştık falan derken valla oyunu yavaş yavaş kaybeder böyle giderse.
Evet. Ya şey de yani
Ki altın farkı da hala eşit. Ama kaplumbağayı çaldılar tabii, o iyi.
ya biraz bu tarz durumlarda şey oluyor. Shark da bu arada iyi oynadı. Görünmezliği verdi. Orada fark edemedi. Smooth ulti de net geldi. Zia zaten içine roket ultisi atınca otomatik dağılıyorsun. Yani Glue'ların birazcık bazı kaybedilen oyunlarda şeyi var. Glue'yum ben hissiyatıyla biraz böyle hareket etme durumları var.
Evet.
Burada da biraz onu da gördük. Zaten Glue düşünce kalanını almak fena olmadı. Yani tek teselli Vamos'ta en azından Zia alındı ama Zia da orada düşürülene alınana kadar bir ya da iki skor çekti. Alacağını çoktan alıp gitti yani.
Ya kaplumbağayı da aldılar tabii. O da bence güzel ama bak ne olursa olsun şöyle bir şey var işte.
Evet üstüne. Evet.
3 oyuncu 4 oyuncu kaybedince bunu dün de konuştuk.
4. Hı.
Bu dakikalarda rakip hemen neye çevirdi bunu? 2 tane kuleye çevirdi abi.
Evet.
Şıkır şıkır alt koridorun kulesi falan da gitti. Yani sen kaplumbağayı sabaha kadar al tabii.
1500 altın farkı oldu.
Bütün orman görüşünü kaybettin. Şu anda orası otobana dönüşecek birazdan.
Evet. Dönüşecek. Evet.
Vamos için dönmeyecek bir oyun değil bu arada. Onu söyleyeyim ama bunu bırakmaları lazım yani. Böyle olmaz.
Hı. Kesinlikle. Çok da yani o istedikleri performans gelmedi. Tabii Nets de çok online olamadı henüz. Şimdi alt kuleye doğru bir yaklaştılar. Minyon dalgasıyla beraber burada tabii bir savunmada mevcut.
Evet. Üst taraftan basmak isteyecekler. Smooth devam etmedi bu noktada. Arka taraftan Zorn geliyor. Chibi ile beraber oynamaya çalışacaklar. Takım arkadaşları onlara katıldığında hemen bir tane taşlaştırla beraber Mobazane düşürüldü. Bir cana kadar indiklerini görmüştük. Zia ulti atabilecek bir pozisyonda değil. O yüzden rakip kovalamaya zaten devam ediyor.
Yani Zorn iyi gördü yine. Şu ana kadar Vamos takımında böyle en istekli, en böyle bir şeyler yapmaya çalışan bir gayreti olan oyuncuymuş gibi gözüküyor şu ana kadar. Mobozane'i aldılar tabii kısa bir süre 7 saniye. Bakalım ne kadar burada pençe oyununa zorlayacaklar. Bayağı da indirdiler. İstiyorlar burada Mobazane gelmeden.
Evet. Ve burada savaşmak da bir seçenek olabilir. Zorn 5K'ya kadar bu arada canı inmişti.
Aldılar.
Chibi çok hızlı şekilde kaplumbağayı düzeltiyorum. Lord'u alıyor.
Şu an yarın yokmuşçasına vurdular.
Yani abi bu.
Mobazane olmadığı için orada.
Ama bak Tam yapmaları gereken şey zaten buydu.
Pençesi yoktu.
Adam akıllı savaşını ver, ondan sonra objektifini al. Yani rakibe şov yapacağız diye, psikolojik üstünlük kuracağız diye.
Gerek yok. Evet.
Yani 1000 altın 2000 altın geriye düşüyorsun. Ki bu arada carry 3 eşya artık mesela.
Kesinlikle katılıyorum.
Büyük tehdit.
Evet, kesinlikle katılıyor olacağım. Ya bakalım tabii şimdi Vamos için de oyuna dönme şansı oldu bu şekilde. Altın farkı yine vardı senin dediğin gibi 1500 dolaylarında onu kapattılar.
Ay.
Uf, ama girmeyecekler diye düşünüyorum. Geriye doğru çekilmek zorunda kaldım Mobazane'ın.
Bunun ışınlarını kullanmıştı. Çıkın bir can zaten.
Oo!
Nets'e giden çok rahat bir kill.
Bu yalnız problem olacak şu anda.
Vamos. Yavaş yavaş toparlayacak buraları artık.
Anıl önde duracak da çok biri kalmadı şu anda. Alttan Lord geliyor. Orta kuleyi de isteyecekler. Yani bu düşüşle beraber böyle Lord'u tutsalar bile diğer dış kuleleri vereceklermiş gibi bir hissiyat oluşmaya başladı.
Evet.
Ben de bu da kabus gibi bir şey BTK için. Ama Shark alır mı Zorn'u acaba? Yok, orada yakalayamadı. Yani yakalardı da aslında takibinde herhangi bir BTK oyuncusu olmayınca orada ulti atmak istemedi.
Şimdi burada yine Mobazane'i rahatsız ediyorlar ama Mobazane şu an Cecilion'dan 3'te 2 can falan yiyor. 1-2 yetenek daha dokunduğunda rakipten. Bunun fight'ta yaşayabilmesi falan çok büyük problem ki Alfa ile siz normalde öne geçip içeri girip bir miktar da tanklamak istiyorsunuz. Hani böyle tam bir tank gibi olmasa, bir terizli olmasa da bir ufak da tanklamak istiyorsunuz.
Evet.
Gelecekler mi? Çok iyi bu arada stun'ı göndermişti. Ziyan'ın üzerine doğru oynamak istiyorlar. Smooth yapışacak birilerini arıyor ama kuleyi aldıktan sonra gereksiz hamlelerden <laughs> ağzı yanan Vamos bu sefer üfleyerek geri döndü.
<laughs> Üfleyerek, evet, tam olarak. Ya ama bence gayet net bir Lord oldu aslında. Orta 2 alt 2 alındı. Yani üst 2'ye çok erişemediler fakat o da zamanla gelecektir. Yani bir de yaklaşık 1700 dolaylarında bir altın farkı oluşturmuş oldu aslında bu kuşatma onlar için. Neredeyse altın farkı yoktu kuşatma başlarken. Biraz momentum şu anda Vamos tarafına döndü. Kötü kalabilir orada.
Smooth içeride buraya doğru gelen bir tane ulti var Ziya'dan, gayet güzel toparladılar. İki oyuncu Hune'da kaldı tabii ki ama şöyle bir problem var. Koridor itmek onlar için o kadar kolay değil yani.
Değil.
Evet, minyon dalgalarını temizliyorlar falan ama rakip de minyon dalgalarını Cecilion'la beraber çok rahat temizliyor. O yüzden karşılıklı sadece zaman kazanılmış oldu. Çok dengede bir oyun. İki tarafa da gidebilecek bir oyun. Yani bir tane iyi ultiye, Terizla ulti artı işte Beatrix ultiye, komboya çok rahat BTK, Lord'u artı belki iki tane üst kulesini alabilir. Diğer tarafta Cecilia'nın burstlediği, yanında Ness'in vurduğu bir oyuncuyu düşürdüklerinde Vamos aynısını yapabiliyor ki iki pozisyonda bunu yaptılar Mobazane'in düşüşüyle beraber. Tamamen savaşın nasıl oynandığına bakar gibi hissediyorum.
Evet, bana da öyle geliyor. Şimdi yine Hun burada dürtmek istiyorlar Cecilion'a karşılıklı ama tabii şu anlık çok o mesafeye girmediler.
Rakibi dansa davet ediyorlar burada Lord'a vurarak. Bakalım Chibi de geldi.
Evet.
O dans başlayacak gibi.
Shark bir miktar dürtüldü. Üst koridor iki takıma doğru da ittirmiyor sanırım. Şu an birazcık daha eşit kalmış gibi gözüküyor. Buralar önemli yani Cecilia'nın da en tatlı avantajlarından bir tanesi belki olacak.
Ters kaldı.
Chibi! Abi ya böyle bir hamleyi nasıl yapabiliyorsun ya? Bunu nasıl yapabiliyorsun? Kovalayacaklar. Gelen bir tane hemen Ziyan'ın Beatrix ultisi var. Arka tarafta Smooth. Hun'u uzaklaştırmaya çalışıyor. Yani tam Lord'dan önce olmaması gereken hareket ama o Zayn ucu ucuna yaşadı.
Mobazane yani ucundan döndü. Yani direklerden döndü adeta. Tabii birazcık üzücü. Şimdi hızlı bir şekilde Lord'u başlatmak istiyorlar Chibi'nin yokluğunda ama Mobazane de çok ciddi hasar almıştı. Yani burada yanında tanklayabilecek bir oyuncu daha lazım diyecektim ama tabii yetenek can çalmayla beraber orada kendini de yeniledi. Pençe'de de sıkıntı yok ve Lord'u aldı.
Sal Zorn'u sal orada devam etme artık yani. Abi girecek misin abi? Ki çıktı da Zorn.
Çıktı da, evet. Çıktı da.
Valla şu anda Vamos üstünlüğünü çok, yani ufak bir üstünlükleri vardı aslında. Oyunu kazanıyor noktasında değillerdi ama yavaş yavaş yine rakibe bırakıyor.
Evet.
Neden? Çünkü anlayabiliyorum aslında Chibi'nin geldiği pozisyonu. Üst taraftaki çalıya giriyorsun. <clears throat> Rakibin 3 tane oyuncusu kendilerini alt çalıda göstermiş falan aynen.
Karşına çıkıyor.
Oranın boş olduğunu varsayabilirsin. Ve o hamleyi yapabilirsin. Ama yine de oyun bu kadar kafa kafaya giderken hepsini düşünmek zorundasın. Şimdi Lord'la beraber ortaya doğru gelecekler. Minyon dalgası yan taraftan bastırmaya devam ediyor. Lord tabii üst kuleye kafasını attı. Ortada Zorn'u geriye doğru ittiriyorlar. Mobazain'den iyi bir pozisyon. Dürtülmemesi lazım. Derken mükemmel bir bu arada Cecilion konumu olabilirdi burası.
Ay!
Mobazain'i artık alacaklar. Orada istediğini bassın. Hiçbir önemi yok. Ölümsüzlük, kış tacı, Midas, o bu kurtarmaz. Ve kill gelmiş oldu. Tabii neye karşılık gelmiş oldu? Bir tane kule kaybettiniz. Ve üst kulesi kaybettiniz.
Evet.
Artı 100 saniye boyunca da Lord yok.
Evet, yani üst kulesi tabii üstten alınması önemliydi ama böyle çok hala ortada bir oyun görmeye devam ediyoruz şu anda. Bakalım yani bir sonraki orta belirleyici olabilir. Ama yani takımlar da bu denli karşılıklı olarak birbirlerine ikram yapmaya devam ettikleri sürece çok da <laughs> belirleyici de olmayabilir açıkçası ya.
Evet.
Çünkü Chibi ayakta olsaydı biraz daha farklı bir pozisyon izlerdik diye düşünüyorum ben az önce. Ama onun erken düşüşü 4 ve 5 bir Lord dansı Team Vamos'u oldukça zorlu bir noktada bıraktı aslında.
Zorn içeriye doğru oynadı. Burada ufak bir bağlamalı yapmıştı Nets.
Of.
Tekrar artık online ve minyon dalgasıyla beraber belki de oyunu bitirmeye bile gidebilirler bu noktada isterlerse.
Chibi.
Mobazane çok önde, dikkatli olması lazım.
Aldılar.
Bir tane stun geldi. Orta koridordan ikinci kuleyi istiyorlar. Yani Vamos'un bu avantajları iyi kullanması lazım demiştik. Nets 2-0-4. Sanırım full eşyaya yaklaştı. Hatta full eşya olmuş da olabilir. Şimdi Atlantis kargısı bitti.
Oyunu kapatmaya geliyorlar. Vamos BTK karşısında bu gitgelli oyunda ilk üstünlüğü alacak gibi gözüküyor Zorn. Base'in altında Mobazeyn'i geri ittirmeye çalıştı. Lord'a ihtiyaç bile duymadan burada girişlerini yapıyorlar.
Oo, çok iyi ulti.
Arka tarafta Chicken'dan bir ulti var ama neyi savunacak, kimi savunacak, nasıl savunacak bu soruların bir cevabı yok.
Yetmedi.
Ve bu mücadelede Vamos ilk galibiyeti biraz sallantılı da olsa almayı başarıyor.
Ya iki takım da böyle dedi ki yok abi siz kazanın biz kazanalım, biz kazanmayalım siz kazanın gibi oldu biraz. Karşılıklı ikramlar yaşandı ama Vamos kuşatma üzerine çok güzel bir geri dönüş yaptı. Güzel bir oyun oynadı.
Evet.
Sonraki baskı da oldukça iyiydi. Yani Cecilio'nun güzel hasarlar çıkardığını gördük ama şey de çok netti bu arada. Yani Nets'in ben böyle takım içi konuşmada beyler 14-15 gibi geliyorum dediğini hayal edebiliyorum.
Evet.
Geldi, oyun bitti zaten. Çünkü Nets böyle objektifler dışında çok da net bir şekilde oyun içerisinde zaten yoktu Kerry ile haliyle tabii Kerry oynadığı için.
Yani.
Ama online olması gereken noktada da hiç geç kalmadı.
Hı hı.
Ve bir galibiyeti taşıdı ama benim böyle müthiş tatmin etmedi iki tarafında oyunu.
Yok.
Çok fazla hata vardı bu arada. Yani özellikle de böyle ölüm kalım mücadelesi olunca insan bu kadar fazla hata yapılmasını beklemiyor bu arada.
Hı.
Çünkü ya eve dönüyorsunuz ya artık son 8'e kalıyorsunuz. Böyle bir noktadasınız, bir dönemeç ve bu dönemeçte böyle çok basit hataların yapılmış olması beni biraz üzdü açıkçası.
Evet. Valla Sinan şöyle bir durum var. Ben açıkçası Vamos'un daha iyi takım olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hemen nedenini söyleyeyim. Yani hem önceki oyunlarının da bence bu noktada etkisi var. Turnuvanın başından itibaren verdikleri performansın ama şöyle bir şey vardı. Vamos oyunu <laughs> kaybettiği her noktada rakibine saygı duymadığı ve gereksiz hamleler denediği için kaybetti.
Evet. Evet.
Vamos'un bu aslında en büyük problemi. Şimdi en iyi takım, daha doğrusu serideki daha iyi takım derken bence onu da işin içine hesaba katmak lazım. Sen bir şekilde geriye düşüyorsan ve maçı kaybediyorsan bu seni iyi takım yapmaz. Ama oyun olarak Vamos bence daha iyi.
Yapmaz. Evet. Evet.
Yani BTK birazcık zorlanıyor. Oyun kurmakta da zorlanıyor, cevap vermekte de zorlanıyor ve rakibin kilit noktalarını oynayamıyorlar. Kiri'nin üzerinde en ufak bir baskı yoktu. Zorn haritada yani istediği her yerde her hareketi yaptı, onu bir türlü cezalandıramadılar. İki kere çocuk sadece öldü. Bir pozisyon zaten rakibin üzerine adeta koştuğu konum yani. O kadarcık da olsun diye düşünüyorum.
Evet.
Rakipte bir Cecilion var. Cecilion'un oyun sonunda geleceği hal belli. Oraya bir ekstra şey kuramıyorsun.
Hı hı.
Elinde bu noktada senin Alfan Chun ve Zushin'in varken yine üçlü bir güzel kill potansiyeli. Onun tepesine çökemiyorsun. Valla bunların hepsi problemdi. Nasıl çözecekler bilmiyorum. Çok kolay olmayacak onlar için.
Yani seçim yasaklamayı da aslında o kadar kötü de geçirmediler bu arada. İlk tercihler mesela Chu artı Zushin gelmişti. Kesinlikle şu anki metada isteyebileceğim bir ikili bu arada.
Tabii canım.
İlk tercih materyali olarak. Kırmızı tarafta. Bakalım şimdi maviye geçince belki. Maviye geçerler diye düşünüyorum büyük ihtimalle.
Altın koridorunu kendin seçtin ilk başta. Beatrix seçtin.
Evet.
Yani yasaklama attın falan oralara.
Ya bir tek ormanda sonradan seçmek zorunda kaldın. Önce rakip Suyo'yu seçti, sen Alfa aldın sonradan. Yani Teriz'le falan da genelde yine kendi tercihleriydi gibi gözüküyor. Yani çok öyle
Evet. Alfa ne yaptı abi bu oyun?
Hiçbir şey
Yani Alfa'nın ne yaptığını bir konuşalım. Benim aklımda bir pozisyonu yok Mobaze'nin.
yok.
Hani girdi iyi oynadı, tankladı, onu yaptı, bunu yaptı falan. Tamam maç da çok kafa kafaya gitti ama şimdi Sion'un etkisine bakınca o da belki çıkıp şov yapmış gibi gözükmüyor ama en azından fight'taki verdiği ufak hasar, rakibin üzerine kendini gerekirse et kalkan yapıp oynayabilmesi falan, bunlar küçük üstünlüklerdi ve takım için bence çok önemliydi.
Evet.
O noktada Zorn'la beraber iyi kaldılar.
Tabii.
Yani Smooth arka tarafta dikkat dağıtırken bu ikili boşa çalışmadı.
Shark iyiydi bir de ya BTK tarafında. O çok fazla pozisyon kurdu Chu ile beraber. Yani Chu'nun kurduğu pozisyonlarla mesela Ziya'yı da öyle beslediler. Yani Chu geliyor bir şekilde pozisyon dışı bir rakip yakalıyor. Ultiliyor. Hemen Ziya'dan bir roket ultisi geliyor. Zaten yarı canı gidiyor orada rakibin. İki tane de pıt pıt yapılıyor. Ölüyor. Zaten bu hazırlamalar, bu ikramlar da olmasa BTK skor alma konusunda bayağı problem yaşayacaktı. Yani Shark dışında böyle oyun kuran takıma bir yön veren herhangi bir isim yok. Tabii bir Chu oyuncusundan bunu bekliyorsunuz ama tabii bunu bir Alfa da yapabilir bu arada. Bunu bir Terizla da yapabilir. Böyle ben akılda kalıcı net böyle müthiş bir Terizla ulti de hatırlamıyorum mesela. Yani bir tane vardı da yani ama işte 16 dakikada bir tane olunca insan da bir soruyor yani.
Yok yani bir tane attı. Ha bir tane işte. Evet.
Yani en azından bir ikincisini bekliyorsun. Çünkü böyle oyunun kaderini belirleyebilecek ultilerden biri de olduğu için ve burada da Warlord.
MVP'ye bak, 580 altında MVP olunuyor falan artık. Öyle bir maç yani.
<coughs> Evet.
Kimse çünkü çok adam akıllı bir şey kasamadı. Bilemiyorum başka kim olabilirdi? Yani bence Cecilion okey.
Yani net
Nets'i de düşündüm de Nets'te oyunun ilk 10 dakikası yok ya.
yoktu. İşte bir de sonradan skorlara kavuştu.
İşte biraz o herhalde.
Yani Cecilia'nın hasarı da bayağı fazla iyi dürttü oyun boyunca. Burada da MVP olmaya hak kazandı. Warlord net bir iş. Bakalım ikinci maçta neler yapıyor olacaklar. Tabii şimdi ilk maçtan önemli anları da bir görüyor olacağız ama yani dediğim gibi benim hissettiğim biraz bu yöndeydi. Anıl böyle pozisyon kurup pozisyon yapma konusunda da dediğim gibi BTK bence bayağı zorlandı. Yani buna da bir çözüm bulmaları gerekecek ikinci karşılaşma genelinde kesinlikle.
Evet. Yani burada öne geçiyorlar. Ardından Mobaze'nin üzerine gelen çok güzel bir baskı var. Rakip ormanı düşürmenin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Orman temposu yavaş özellikle kahramanlara karşı. Yani şurada falan kule altına girmeye çalıştıklarında işte hani Chicken'ın biraz kendini öne atıp feda da ettiğini gördük ama bence çok önemli bir pozisyon var. Burada üst kulesi açıldıktan sonra artık ekstra zorlamaya gerek yok. Yani şu konumlarda ısrarcı davranmayıp garantiye oynayıp Lord'un çevresinde gerekirse savaşıp o şekilde kapatmak lazımdı. Ve Lord çıkana kadar yani 120 saniye vardı. Yine 2-3 oyuncunun yakalandığını gördük. Ve artık bu noktada ikinci Lord'un da alınmış olmasından sonraki 3. Lord'a gidilmediği noktada rakip ne yapıyor? Rakip